Ucu ucuna yetiştin şu an.
Aynen. Ne yaptık hiç? Ben direkt armor çektim ama hadi hayırlısı.
Tamam, let's go bile de.
Alright, go away. Go away, go away, go.
Palas'a bir bakayım.
Sorry boys. Sorry boys. I was evet.
Palas'tan bir kafaya.
Burayı yaktılar abi.
Bir molly var birinde abi. Burada.
Aynen. Çok iyisin.
Hepsi aldım. Dalıyorum ben ya.
Let's go.
Let's go, let's go, let's go.
Let's go.
Short, short, short.
Let's go.
Stairs. C T and stairs.
Pushladım. Dead. Sit stairs dead.
One is going behind.
Pushing city, pushing city.
One going ramp. Ramp. I'm going ramp. One ramp.
City dead.
One is going behind, remember.
Ooh.
Nice, good job, man.
Thanks man. He could be flanking, careful.
Ya.
Yeah, yeah, yeah. He was out.
Helal. <laughs>
Oğlum ikinci round full şeyim lan, full boy. I flash fast, you go.
Yapmasınlar abi.
Ha.
Ooh.
Triple.
Aşağı yaktım.
Öldü.
Yandı. C T girdim.
Plant the moment.
One city.
I have jungle. One jungle. Nice job.
Come on, I can see plant.
Short.
Tamam.
Dead. Easy game. I smoke top mid. Push fast.
Gerçeğe gidiyorsun ha.
Ben şeye gidiyorum yani. Abi C T geldi ben ya.
I, I gidelim. Let's let's play A guys. Let's split A, okay, together. I flash.
Yep.
Biri A F K'ydı ya bu arada az önce.
Ha. Go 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 fast.
Evet.
Stairs down.
Bombayı alıyorum. Let's split A, let's go. Quick quick. Short smokelasana. Good job.
Bak.
I wanna kill someone, <laughs> come on.
Go go go.
Oh, so well. That's all. Right.
I plant short. Hit city. Sen kanka. Bir flash atsanıza belki. Dur geldim. De bomba yok. Top mid smoke'unu attım, oynayabilirsin. Eko arkana bir tane flash
Stairs,
Stairs one.
attım.
stairs.
One stairs.
Çok iyisin. Short'un bende. Short dead. Let's go B maybe.
Sorry.
Short short last short.
You got it?
Oradan adam <laughs> ölmeden yaşamış orada. Bir Palas'a gideyim ya.
Leetify beni darlıyor, sürekli mesaj atıyor.
Hmm.
Ben çıkıyorum ya, vururum. Ve full buy'lar şimdi ağzıma alacağım. One stairs.
Bir stairs'ın orada oluyor genelde kanka.
Oh shit, sorry.
Under yaksana.
Bir tane site yapacağım.
Done.
Ticket one.
Çocuk yakıyor.
One ticket.
Jungle dead.
Onu yaktım.
Con.
bir H P. One con, one con dead.
Abi adam yanarak öldü.
Flashing city.
Sit low, sit low. Sit down. Guys, what?
Yeah, bro, it's easy.
Okay.
Yellow, yellow boost.
Um.
<laughs> uh, please report Eco. He is cheating bence.
No no no.
Uh,
<laughs>
I mean, that was the first round when I had opportunity to just see someone.
Allah şeye bas.
Ee, yok sıkıştı ama. Arkasında şey var.
Bur burası bir sakatlık var ya gençler.
Can you move that?
Evet abi, burada bir sakatlık var.
What? What, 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 what?
Burayı bence salın.
Let's let's rotate, let's rotate gel, let's go.
İki tane üç hepsi gittik abi.
Sanki Apps duydum. Apps öldü.
Çok güzel, koş koş, gel gel, koşalım gel.
Hepsi vurdum. Hı hı.
Koşalım.
Ben mid gideyim madem ya.
Sen mid git.
Başık. Window up. Bizim mavi takılıyor.
Ortadan vurdum.
Tamam.
Kaçamadım ya.
Maviden umudu kesin.
Mavi bence lurk'ü yapıştıracak ya.
Abi mavi avatarın hakkını veriyor babuş. Ha, sen göremiyorsun.
Allah.
Babuş.
Maybe smoke C.
Okay. Somebody hold mid please.
I'll just
No,
From this.
stairs.
I'll let
Okay. Eko sen çık abi. Sen stairs at. Sen jungle, I smoke city. Just hold first.
Stairs bende ya.
Altı yakacağım geçtiğimizde.
Tamam. Nice job.
in down.
Let's play fast.
Yakıyorum altı. Ya adam geldi.
Flashing.
Aşağı atladı geri.
Go go.
One side. Stairs.
Planting.
Stare down, stare down.
Planting. Flashing city.
One short.
One short.
Maybe jungle, maybe going jungle.
Flashing City.
Kitchen.
He's ah shit man, he's kitchen.
Ooh.
Kaçtım geri.
Kitchen'a git yani.
Nice.
<laughs> Açılma girişiminde.
Girişiminde bulundu. Püskürttüm.
Beni bir flashlasana da.
Başlayacağım şimdi.
One under stairs.
Triple. Ah be.
Nerede?
Understood. Triple. İkisi de triple şu an.
Two triple, two triple.
Two triple.
Two triple, one con, one jungle var.
Başlayacağım.
Ticket up. Çok zor.
Firebox in city.
Go B then, go B then. Alright.
Yok abi, G G.
Artık. Aa. Kanka çok geç geldin ama ya. Seni bekledim ben beş saat.
<laughs>
Çok uzun bekledim seni ya.
Ta- Can you smoke top mid? I smoke short. Let's play fast. Attılar mı lan? Atmadılar değil mi top mid? Beraber oynayalım, gel Bilge.
I smoke B.
Window var. Con var. Window con.
Underpass geliyorum.
One window.
Underpass geliyorum.
One is window.
Window dead.
Helal. Konektör öldü. Bunun bir tanesi B'de oynuyor.
Short dead.
Nice.
Gangsta B'de oynuyordu ya.
Öyle mi?
Öyle at. Onda yoksa.
He could be city. City clear.
No, no.
Abi C dördü falan mı burada?
Under the...
Bulamam.
Jungle, jungle, jungle boş, jungle. ten H P, eh, half H P, sorry.
Allah. Allah.
At. <laughs> Niye atmıyorsun? O kadar kafa salladık.
Ne bileyim. Ne istedi bir şey dedim ondan sonra
Evet, Palas'ı
Ha.
saldım Palas'ı ya.
ne atacağımı da söylemem lazım da üç A W P alacakmış zaten.
Con dead.
Ramp. Kalandım ya.
Aa, short off, short off, short off.
Hayır.
Oy.
City.
Vurdu rampayı.
One city, one short. Short up.
Plant.
Last short up.
Planting default. Ne olur ölme ya.
Window'a geçti galiba ya.
Con, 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 con.
Ne olur ölme ya.
Aşağı atlamış.
Con up.
Ya smoke.
Aldın ya, easy. Bilgen bunları alır.
Abi çok stresliyim.
Yukarıda. Yukarıda. <laughs> Hile aldın, silah alamıyordun. Up mid'e hızlı koşabilirsin.
Hı hı.
Hızlı atacağım.
Görüm.
Flash geldi, yaktım konu.
Window yok.
Görüm ya.
Window.
Abi alttaymış. Connector gelmiş.
Maalesef. Aa, orada adam var.
Aa, adam gördüm.
Evet.
Ramp. T-base, T-base.
Abi
Dude, she just saw you.
<laughs> fotosunu çekti flash'la. <laughs>
<laughs> Oğlum çok korktum lan bıçak yiyecek diye.
Adam after magic aldı ya şeyde.
Aynen. I can drop one.
I can drop.
At kanka, değişelim. Çok mid oynuyorlar herhalde ya, agresif.
Diğer adamla niye vurmadım ben onu merak ediyorum. Bıçak falan mı geliyordu? Con yok. Flash yiyeceğim.
Short. On bir ilerliyorum.
Window görmüyorum.
No koydum.
Short hop.
One, one was on the woods.
Ladder. One ladder.
Smoking short. Ladder'ı smokeladım. Nerede?
Ladder.
Short'ta abi. Kon öldü.
Ladder var.
I smoke ladder. He's ladder inside.
Vurdu beni ya.
Sit low, sit low.
Aa, adamı izliyorum. Bizim o con bakıyor abi. Jungle gelirse tehlikeli. Sen jungle bakabilirsin istiyorsan.
Nerede?
Con. Con.
Stairs, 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 A P.
Belki de geçerse de çok sorun değil. Ha.
Yanlış yeri yaktı, aldım ya.
Bence A W P'li pikle ama.
Yok yok, piklemeyeceğim.
Eggplant verir ya.
Playtime.
Ay. Orada söylerdin.
Aynen. <laughs> Sen kimsin lan? Fake veriyorsun.
<laughs> Hatırlıyor musun öyle?
Ne desek var ya beş kişi. Ben bir stairs atayım da abi bizim palaslar ölmesin.
Bir de ona scout bende ya. Fakir.
I smoke, let's go.
Stairs, under stairs.
Koşayım mı?
Koş. Yaktılar.
Abi.
Ninja ninja.
Onu biz yak biz mi yaktık ya?
Çok iyisin. Jungle.
Release ка. Jungle. Afternoon of jungle.
Jun- jungle.
Afternoon.
Bak.
Bir jungle var, diğerini bilmiyoruz. B player olabilir. Yakın.
Uh, minus fifty, minus fifty, left, left.
Solda. Yakın solda. Ah, değiştirmiş. Sorry. bin dokuz yüz.
Buradan topluyoruz. Yani birileri alamıyor.
Aynen.
Son, son iki round bu arada.
Hmm. Onlar alamıyor. Sadece biz alabiliyoruz. Neyse. Alırlar belki.
Half H P mid.
Yeah, I hit him too.
Window'u vursak. Aha.
Yeah.
Dur şu window'a ben gideyim de abi silahını almaya çalışayım.
Boostlayayım mı seni?
Evet evet.
Buraya bıraktım C dördü geliyorum.
Con one way atmış.
Tamam.
A P. Bakmıyor şu an kimse. Kanka gel, onun silahını alırsak alırız round'u.
Herhalde ama. Neyse.
Aldım silahı. Ah be! Scout.
Nice one.
Maybe be clear.
One jungle guys.
Ve B'ye girebilirsiniz.
B, B could be clear.
Yeah, yeah, yeah. Bomb.
Gelelim.
Where's the bomb?
Underpass.
Bomb under.
Abi Allah seni kahretsin ya.
Mid.
Geldi. Lower mid. Duydun. Vur onu. Öldü.
Abi.
Kanka armor'ım da yok ya, ona hiçbir şey yapamazsın ya.
Fucking autocamp.
Abi şu adam jungle mangle oynuyor. Biz bir şeyler yapıp B evet.
Evet. Aynen. Let's play B.
Bir iki iki üç fight
Maybe B contact. Come.
Mm-hmm.
yapalım abi bence.
Aynen.
Underpass'ı vurmaya çalışalım. Sonra B'ye gidelim. <clears throat>
Göremedim. Flash geldi mi de?
Bakalım.
Short yok.
Short'u vuracağım ben, dur. Gelsene Eko beraber.
Ben an şey değilim, ortadan ki.
Ben con bakıyorum.
Short low. Short is ten H P.
Jungle, jungle op. Jungle op. Bir de flash geldi, peekleyecek. One guy short.
Aa, kaçtı short.
Short dead. Short dead.
Windows sol. A W P şey. Otolu adam. Beyler.
B'ye dönelim mi? Ama C dördü mü aldı?
B apps, B apps. Benim bombayı düşürdü.
Wait, guys, wait, wait. Don't pick.
Geri döndü bu arada hepsi. Babuş.
We need to get the bomb. Görüyor bombayı o ya.
Dur ben alacağım onu.
Bekle Eko lurkluyor abi. Biraz
Aa gidelim mi buradan?
Hadi hadi hızlı gidelim gel.
One A, one B.
İki ikisiniz.
Oğlum ölüydü. Bunun ölüsüydü herhalde değil mi?
Hı hı.
<laughs> Bir şey gördüm orada.
Giriyorum ya direkt.
Geliyorum ben. Oradan girelim.
Utility'niz yok hiç.
Aynen dandun girdik. Biri A player kesin de. Göremedim.
Abi ya.
City'de yok. Kurdum bir default.
Otur sen. Hı hı.
Palace olabilir.
Bakıyorum bakıyorum.
Yok abi. City oynayalım beraber.
Evet.
Göremedim. bir, iki.
City bir.
Aa, yanlış. Tutmasaydım keşke.
Geliyordum da.
Pardon ya.
Önemli değil.
Yok yok ben acele.
Diğeri con geldi.
Aa! Aa, abi.
Ah, o köşedeki yere gireyim istedim hemen onu.
Half-Life şey bir dakika.
Ben kit çekiyorum abi. Kit iki flash aldım. Let me play mid.
Görmedim. Bunlar smoke'lu smoke'lu girebilir ya.
Mid clear. Atayım mı kanka sana?
Steps, steps, B apps, steps, B. Lots of steps.
Döndüm ben ya.
Ben döndüm ya.
Alright.
Short geliyorum. Aynen short. Fake make. Yok mu?
One is dead. One bench, one side. One bench, one side.
Abi geldi underpass'ten oradan. Allah'ım ya.
One.
Bomba B'de, bomba B'de.
Nice.
Hadi. One mid.
Gördü ya.
Gitmiş geri.
B B B B.
B, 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 B.
They are pushing.
T-spawn.
One side. Side dead. One ah, apps. One apps. Inside.
Lan.
Ya, nereden çıktı o ya?
Force guys, we need this round.
Let's force, let's force together.
We are coming to center.
Adam donsuz direkt şey çekti lan.
Glass Cannon. <laughs>
Ha. Midimiz de yok.
Şaka yaptı o. Ben şey yapacağım ya.
Blue A F K.
Şimdi.
Bana you can't demek için.
Görmedim.
Evet.
Stairs'e smoke geldi ama.
Mid was no one.
Jungle da geldi. Jungle.
Flash soon.
Eee Palace Palace.
Hey guys, come B.
Ben B'deyim abi, dönmedim.
Please come B.
Yeah, get, get back to me, get back to me.
B B B, it's B.
Yeah.
Abi bak üç kişilerdir orada.
One was top mid, short.
Ben rotate ettim abi short'a.
He's somewhere inside.
Helal kanka.
Short'a doğru var. Haydi sana geliyor.
Geliyoruz.
One bits.
One side, one side, one back side, two back side. One.
Ya.
Eko bench var bir. One back side, one bench.
No, no, there's no way, there's no way.
Ben Molotov'a atladım. Havadayken attım Molotov'u.
Var ya, çok güzel play yapacak. Ya ölmek için elinden geleni yapıyorsun ya.
Vursan ne olacak ama?
Öyle bonusumuz tam.
Alfa alalım ya. üç dört yüz gelecek.
Aynen.
Belki bir kafaya vururuz.
Belki Eko'yu alırsak.
Çektim.
Bunu alırsak çok iyi olur ya.
Flashladım mı? Ramp boş. One ramp.
Yapmış ya.
One more ramp. They're playing A execute. They are playing A execute guys. Smoke lineup yapıyorlardı. Oy.
One more ramp, one more ramp. Onu da tagledim. Deneyeyim mi peki? Çok low.
Kanka rampaya gitsene. Rampaya gidin beraber.
Ya da git.
Mid?
Şey geliyor be. Smoke geldi.
Bir de M dört var rampada.
B flash.
B B. B B B.
One maybe. Nice.
Lan reloadlama lan.
One more.
Info?
Backside.
One is low. twelve H P. twenty H P. Adam iki tane vurdum ölmedi.
Kanka Deagle iki vuruyor zaten. Adam reload attı ya.
Aynen.
Mermisi vardı.
Vurdu.
Aldı. Aldı aldı.
Ah be.
Duydu onu.
Orada A P. Solunda lan.
Harbi mi?
Left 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 left.
Left side, left side. Nice ama.
Ya, aman Allah'ım.
He had an A W P.
Yeah, yeah, I know.
Sağdan duydum dedi bir de. Mantığını da şeye olduğunu söylüyor.
Ne?
Abi Nuke gibi Dust ikideki short C T gibi şeyleri ayırt edebiliyorum bu sayede diyor.
Nasıl ya?
Öyle alışmış abi herif. <laughs> Bilmiyorum abi, garip bir çocuktu yani zaten.
One ramp, one ramp.
Mid op.
To come from
Nice.
It's A, it's A, it's A.
Sen hiçbir place.
Heh bak.
Niye böyle bir şey yaptım?
Kanka her yere herif pre-fire'lıyor.
There's another connector.
Ha.
One more connector.
Come
Onu da vursa gelirdi.
Onu vuramaz o.
Ya onu yapma.
Bravo.
Denemeye.
Ya.
Ha? Aldın.
He. Niye bunu denedik abi?
Ben B'ye yattım abi.
Apex geçmeye çalışıyorum.
Çok güzel.
Nice job.
Bir.
Nice.
One more top mid.
One more mid.
Evet. B F one.
Under one. I killed two mid. Mid clear, I think. Under one.
Niye verdin ki onu?
One is under help.
Yeah, I'm here, I'm here.
Çok güzel.
Nice.
Short, short.
Short.
One short. I'm twenty H P.
Yapmak için.
Bir short. Nice job.
Vurdu kanka.
Diğerini bilmiyoruz değil mi?
Yok.
A side.
Aa.
Mm-hmm. Yeah, yep, yep.
He's a, he's a.
Gördü.
Let's go together.
Jungle'a geliyor olabilir kanka bu. Yaklaştı gibi anlamadım ama.
You have bomb?
I don't know.
Let's play together.
İkiniz de olsunuz burada. Bir buçuk kişiniz var yani.
Abi.
Maybe fake.
Fake değil de bak o jungle'ında
Guys, maybe fake.
He was, he was on the side then.
geçmiş olabilir ya.
Line up olmayalım da.
Bir kişi nasıl fake yapıyor lan?
Jungle'dan B'ye gitti bence ya herif.
Ya öyle öyle ya,
It's B, I think.
Evet.
bence de. Dikkat et kanka.
No, sorry, sorry, sorry.
Neler. O küçük kafasını gördüm geçerken de.
Go to go.
Tam göremedim.
Yeah, good job.
Rahat olduk artık.
üç mü?
Tamam.
Evet.
Ha, mavide de mi vardı?
İki. Var. Ha.
Çözeriz ya.
Neyse alırız ya.
What's wrong?
Fanatik gibi.
Mid. One mid. One guy mid. I flash. Flashladım. Bir tane daha var Eko. Solda bir tane daha var.
Attım bir tane bomba, Under'a, Under'a bakıyorum.
Geçti, geçti. Geri gitti. Bir tane daha var.
Birine vurdum kanka.
Hala
Hold on.
A mı?
under, under geldi, under geldi.
Bu reload, reload'daydım ya.
Vurdum.
Başladım abi de.
Helal. Kanka bir mid
One B.
Wow.
daha vardı herhalde ya.
Bir tane daha top mid vardı.
Uh, is it B?
Diğerini bilmiyorum.
No.
O gelmiştir belki, dikkat et.
B'den bir yaptı galiba.
Sen bir tane var dediğinde vurmadım ben.
Tamam aynen.
Bu kuzuya ölebilir bak, dikkat et. Garip hareketler yapıyor hepsi. Şimdi izleyeyim ben.
Bomb ramp.
Run down.
Palace bence son. Palace, Palace.
Para
Get back up.
aldı.
Ha, A W P'leri değiştirin istiyorsanız fırsat belki.
Öyle, aynen. Ben A K aldım ya.
And who said I'm
İşte
Bir slow oyun gelecek gibi ya.
Değil mi? Bana da öyle geliyor. Full buy, full utility.
Evet. Buraları var mı? Var herhalde.
Bizimkiler mi de oynuyor? Beraber beraber şey oynayalım.
Let's change your position, guys.
Yeah, come.
İyi ya. Oynadım şu.
Rampa var. Ramp ramp ramp.
Flash three.
Dön dön. Bilgen,
No one up.
Rushlıyordu kanka.
Bilgen dön sen. Bilgen dön sen.
Geri yanıcı yedi, geri kaldı, şey yaptı.
I'm not sure.
Under'a bakıyorum.
One B. Bir tane B var. B arkası.
döneyim mi?
Yok yok.
Döndüm abi sana.
B B. One is B. Dead.
Commit'lediler mi? Dönelim mi?
Under.
Mid.
Half.
Window. His window.
Abi boostlamış olabilir. Boostlamış olabilir kanka.
Duydum duydum. Bilgen orada.
One con maybe. Bizimki bakıyor kona A P.
Uh, what you con? No.
Oo, e, Palace Palace.
Palace, palace, palace. Fuck.
Nice.
Post that, post that.
Bence lower mid biri.
Evet, onu burada bir yerde.
A tehlikeli ya şu an benim için.
Bizimki B dönüyor.
Short muydu kanka?
Short dead. Kesin back of B apps abi. Orayı short oynuyorsa.
Evet.
Bizimki apps bakıyor Bilgen, otursan.
He's A.
Wait.
Karman çorman.
Planting.
Geçti lan. Uuu, nice one.
Nice one.
What?
Biraz riskli ya da zoom, yani o işi yapacaksan onu A P'le de yapabilirdin yani.
Değil mi? <laughs>
Yani adam zaten C dört kuruyor, uzakta açabilirdin zoom'u. Böyle half buy gelebilir ya.
Purple take mid, okay?
You go mid man.
Karma karma takılıyorlar aslında böyle.
Beraber çekmiyorlar ya. Dediğin gibi.
Evet evet. Ee, ramp op.
Flashing mid.
Okay, watch palace,
Ya a,
Nice job.
I have bomb, I have bomb.
please, watch palace, please.
C dördü alalım mı C dördü?
Palace, watch, please, one, please.
Alalım.
beş.
Yaklaşıyorum abi. Smokladım orayı da kötü smoke.
Flashing, flashing.
Bir daha var.
İnanılmaz.
Başlayalım abi. Babuş. Başladım.
Kanka bir tane adam T-spawn'da şey vardı ya. Scout A P bir şey var onun ama. Rampada görmüştüm. Dikkat edin.
Yaktım. Aldık burayı. Ben oraya bakayım. Ben şeyine bakıyorum. Biri A
Çocuklar
Ramp one, ramp one, ramp
side.
şeyi al.
one. Oh.
Scout'muş abi aynen.
S S G.
Tet rampada.
No, scout, scout.
Olabilir belki oraya.
Aa.
Short last guys.
Gel gel beraber peekleyelim.
Short.
Orada orada bana sana bakmıyor. Peekleyebilirsin.
Helal.
Adam yine Deagle çekti ya.
Garaj koşar mı ya? Ben B koşuyorum.
Koş koş.
Yakınım.
Şu Blue ne şey ya. Deagle aldı bak. Deagle artık şeysi.
O şovcu ya.
Mid yok.
Flashlayayım seni Eko.
Yok ya.
Ramp one, ramp one.
Flashladım.
Ben ağır sattım ya. Yakın geliyor kanka.
Why am I alone, eh, guy?
Bir tane daha vardı.
Yes, stairs.
It's B guys, it's B, it's B, it's B, it's B, it's B, it's B.
Connector, connector, connector. One more ramp.
It's B for fuck's sake.
Yeah, but last is B.
City last.
I mean ramp.
City last.
But he doesn't have the C four. Geldi.
Hold on.
Blue satıyordu.
Bu mid gitti ya. Ben ben araba oynayayım bir gen sen short oyna.
Tamam. Ben flash attım.
Ramp, ramp.
Rampaya biraz vurdum abi. Bir tane vardı orada.
Top mid clear.
Grenade geldi rampadan. İki tane var.
One more, one way.
Birisi çok low.
Hepsi orada ya.
Aşırı low biri.
Bomba da orada.
Minus ninety, minus ninety, minus forty.
Tutamadım ya.
Two sides.
Stairs, care, blue stairs.
One more. Con.
Hemen hemen R'ye
One spawn.
Minus thirty.
basıyor ya. Biri konun orada.
Ah be.
Aa.
Sıkamadım ya.
Bir de reload atıyor.
Window, guys. It's good tactic. All window.
Ne diyor lan?
Double eco galiba ya bu.
Come in, aynen.
Double eco.
Tu S pa Tereler küzüyor. O ne demek ya?
Rampaya yaklaştım.
Arkandayım. Pas duydum sanki.
Burada bir ses var. Evet evet palas var. Buradan bakayım ben palas'a.
B.
Tamam.
Yep.
Ah, beni gördü.
Kaçırdım ben de ya.
I kill top mid.
One on A.
Geç, geç çıktım.
Sevileyim mi lan A P'yi?
B galiba ya. Yok. Aha, dinkledim.
Linkledi abi çocuk.
Bench, bench.
One ten H P.
Bir adam low abi.
Apps clear.
Dinklendi.
Evet.
Yes.
Bence dene ya.
One ten.
Aynen, biri low bak.
on beş.
Last ten H P.
on H P abi.
Kanka.
Pistol geç pistol.
Last H P, right?
Nerede?
Gel. Bilmiyorsun.
Kanka şu sol köşeden emin değilim ama o duvar arkası olabilir mi ya? Bir şey gördüm gibi orada.
Kanka.
Oo, hiç göstermedi ya.
Demiş ya.
dört vurmuştum.
Bir şey yok.
Ace alacaktım ya. Üf. Çekebildin değil mi?
Aa, Apex çek gideceğim.
Yeah. Yeah.
Pompalı çektim.
Allah'ta şey yap istersen ha. Ya da rampa sen bilirsin.
Aynen aynen, yakın oynayabilirsin.
Aynısı daha şey. Mid smoke geldi yine.
Bomba attım.
Rampa boş.
B.
Ramp clear. Top mid up, top mid up.
Palas palas palas.
Duydular bizi.
Yeah, mid A W P. I bait.
He's headshot, headshot. Nice.
Mid.
B. They're pushing B,
Under window.
One more mid, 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 mid very low.
they're pushing B.
Dead.
Down.
Two S B guys, two.
Under window.
Last two B. One push kitchen, one side.
Come on.
Let's go together. Nice job, last.
Silah vardı şeyde.
Son adam. Haydi alırız ya.
Backside.
Solda abi.
Hepsinden geliyorum.
Sol back of side.
Dink, dink, dinked. ten H P, dinked. Bench, in front of bench.
Wait wait wait.
Nice, G G.
G G.
Nice. G guys.
Good guys.
Fucking eco right now. <laughs>
Yine Eco ile aldık ha. Eco round'da aldık yani.
Like Virtus Pro years ago.
Öldürsen çöz. <laughs> Of, ne oynadık ya.